Herkese merhaba. Merhaba arkadaşlar. Acaba sesim geliyor mu? Ben konumuza başlayayım. Yavaş yavaş. Gelenler de ona göre katılımı sağlarlar. YouTube'dan da bakalım. Ben yayınımıza başlıyorum. Şu anda telefon bilgisayarın arkasına denk geldiği için yorumlarınızı göremeyeceğim. Ama yine yorumlarınızı bana daha sonrasında DM olarak falan iletirsiniz. Aklınızda kalan herhangi bir soru olursa da iletirsiniz. Başlayalım. Şimdi bugün burada kendinle bağ kurmak üzerine konuşacağız. Çünkü ne yaşarsak yaşayalım, yaşadığımızı dönüştürme gücümüz var. Ancak bunu kendimize dönebildiğimiz zaman fark edebiliyoruz. Ve bu bağ bazen aslında çok derinden kopmuş oluyor. Yani zannettiğimizden daha da derinden kopmuş oluyor. Tüm bu bağlarımız, bağ zannettiklerimiz kendimizle olan bağımızdan doğuyor ve onu yansıtıyor. O yüzden bizim öncelikle kendimizle olan bağımızı fark etmemiz gerekiyor. Tabii bunu nasıl yapabiliriz? İlk önce bizi sınırlayan şeyleri, daraltan şeyleri, yani ne olmadığımızı görerek ne olduğumuza gidebiliriz. Bugün o yüzden sizlerle hem bilimsel verilerle hem içsel gözlemlerle kendi oluşumuzu nasıl engellediğimizi konuşacağız. Kamera karşısında konuşmak benim için çok zor olan şeylerden birisi. Aslında bu bile yine kendimize dönmemizin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Çünkü beni bu alandan alıkoyan bir blokaj bu. Ama bugün burada bunun üstüne gidiyorum. Bunu dönüştürme gücümün olduğunu biliyorum. Sadece bunu açığa çıkartmaya çalışıyorum.
Kamera karşısında konuşmak zor olduğu için dikkatimin dağılmaması için yorumlara ekstra bakamayacağım. Ve Instagram'da da bunları indirmek istediğim zaman tekrar vermiyormuş Instagram. Dolayısıyla ben bu yüzden bu hafta içerisinde bu konuyla ilgili paylaşımlar yapacağım. Siz de bana DM üzerinden ulaşabilirsiniz, yorumlar bırakabilirsiniz. DM'den yorumlayarak yazabilirsiniz. Bana sorularınızı her şekilde iletebilirsiniz. Çünkü yine henüz yayın günü belli değil, Perşembe ya da Cuma diye düşünüyoruz. Yine sorularınızı yanıtladığım ve bunları nasıl dönüştüreceğimize dair bilgiler paylaştığım yayın yapacağız. Orada da sorularınıza yer veririm. Bununla birlikte kendinle yeniden bağ kurmak için önce senin kim olmadığını anlamamız gerekiyor. Bunu az önce söyledik zaten. Dışarıda aradığımız her cevabın, dışarıda çözmeye çalıştığımız her düğümün ucu aslında içimize bağlı. İçsel sebeplerimize bağlı. Ve bazen bu bağ kopuk oluyor. Bazen kendimize yabancılaşıyoruz. O yüzden bu ilk yayında önce kendimizle kuramadığımız bağları fark edeceğiz. Sonra da belki küçük bir kapı aralayacağız içeriye. Hazırsanız başlıyorum. Benim en sevdiğim tabirlerden bir tanesi şu: Zihnimiz boş bir levha gibidir doğduğumuz zaman. 0-6 yaşta zihnimiz bomboş bir levha gibidir. Ama gerçekten boş mu? Biz bu dünyaya geldiğimiz zaman zihnimiz boş bir levha gibi görünür. Ama aslında genetik mirasımızda atalarımızdan birçok bilgi, korku ve eğilim de taşırız. Biz buna epigenetik diyoruz. Şöyle ki annemizden sadece saç rengini işte ya da belli başlı huylarını anne babamızdan sadece bunları almıyoruz. Onların korkularını, bastırılmış duygularını ve çözülmemiş inançlarını da alıyoruz. Yani bunlar sadece anne babamızla da sınırlı değil aslında. Düşünün ki onların aldıkları genler, onların aldığı genleri alanların genleri vesaire vesaire diye en uca kadar gidiyor. Aslında 7 kuşağında bizi etkilediği söyleniyor. Tabii bu genetik kodlar sadece birer potansiyel. Bilimsel olarak da sadece birer potansiyel, yaşadığımız ortam, seçimlerimiz ve deneyimlerimize bağlı olarak bu potansiyeller aktifleşiyor. Yani bunu tıpkı bir tohum gibi düşünebilirsiniz. Hangi ortamda neyle sulanıyorsak içimizdeki o kod açığa çıkıyor aslında. Bende açığa çıkıp da kardeşimde açığa çıkmayan şeyler de olabilir. Çünkü yaşadığımız ortamlar zamanla değişiyor. Aynı ailenin içerisinden çıkıp farklı okullara gidebiliyoruz örneğin. Arkadaş çevremiz farklı oluyor. Dolayısıyla yaşadığımız o aktifleşen epigenetik faktörler dolayısıyla aktifleşen gen kalıplarımızdan aktifleşenler de farklılık gösterebiliyor.
Şimdi 0-6 yaş dönem bizim kök inançlarımızın oluştuğu dönem. Zihnimiz 0-6 yaş arasında şekillenmeye başlıyor. Biz bu yaşta soyut düşünemiyoruz. Olanı olduğu gibi algılayamıyoruz. Hemen kendimize yorarak bir anlam üretiyoruz. Bu da yine güven ihtiyaçımızla bağlantılıdır. Maslow'un ihtiyaçlar piramidine göre iki temel ihtiyaç. Birincisi en alt basamaktaki olan fizyolojik güven. Yani beslenmek, barınmak gibi ihtiyaçlarımız, en temel yaşamsal ihtiyaçlarımız. Bunun ikinci katmanındaki, ikinci basamaktaki ihtiyaçsa duygusal güven. Yani sevilmek, korunmak ve basamaktaki o Maslow'un piramidindeki basamaklardaki diğer tüm ihtiyaçlar aslında bu ihtiyaçlara bağlanıyor ve bu ihtiyaçlardan doğuyor aslında. Güven ihtiyacından doğuyor. En temelde güven ihtiyacından. Yine aynı şekilde şema terapinin kurucusu olan Jung'a göre de temel duygusal ihtiyaçlarımızdan biri güvenlik, güvenli bağlanma ihtiyacımız. Mesela çocukken işte annemiz diğer odaya gitti biz uyurken, işte 0-6 yaş esnasında kundakta bir bebeğiz belki. Annemiz diğer odaya gitti. Belki kendisiyle ilgiliyor, belki evin işlerini yapıyor. Ama biz burada uyanırsak eğer ve uyandığımız anda annemiz yanımızda yoksa ağlamaya başlıyoruz. Belki annemiz 5 saniye sonra yanımıza geliyor, belki 10 saniye sonra yanımıza geliyor. Ama oradaki çocuk zihnine şu kalıp yerleşebiliyor. Mesela beni terk ettiler, işte beni umursamıyorlar, beni koruyamıyorlar. Dolayısıyla ne? Ben güvende değilim. Ve üretmeye başlıyor zihin. Demek ki ben uslu olursam sevilirim. Sevilirsem korunurum, korunursam güvende olurum. Güvende olursam aslında ölmem. En temelde bu korkuya bağlanıyor. Yine bununla birlikte ailemizde yaşadığımız, içine doğduğumuz ailede gördüğümüz şeylerden dolayı da yine kalıplar üretebiliyoruz. Şöyle ki, annenle baban kavga etti diyelim, benim yüzümden oldu diye suçluluk hissedebiliyorsun. İşte kardeşin doğdu, demek ki ben yetemedim ki bir başkası geldi diyerek yetersiz olduğuna inanabilirsin. Sonra da hep yetmek için kendinden çok fazla vermeye başlarsın. Fedakar olursun diğer ilişkilerinde, iş yerinde, bütün ilişkilerinde bu şekilde kendini feda etmeye varacak şekilde yansımalar oluşabilir hayatında. Diyelim ki baban öfkeliydi, erkekler korkutucu inancı oluşabilir ve hem birinin bir ilişkinin olmasını istersin, biriyle birlikte olmak istersin ama öte yandan dipte de böyle bir inanç vardır. Korktukça kaçarsın, kaçtıkça ilişki istersin ama ya ilişkiyi yaşayamazsın ya da bir ilişki yaşasan da yine karşındaki kişi de hep öfkeli hale gelir ve dolayısıyla yine erkekler senin için o korkutucu olduklarını göstermeye devam eder. Hayatındaki bütün erkekler bunu sana göstermeye başlar.
Peki, fakat diyelim, şöyle bir durum var. İşte bunların hepsi çocuk zihniyle anlamlandırılmış gerçekler. Fakat en önemli noktası şurası ki yetişkin aklımızla sorgulamadığımız sürece bizi otomatik olarak yönlendirmeye devam ediyorlar. Gözlemci, yani biz neye inanıyorsak, nasıl bir bakış açısıyla bakıyorsak aslında o gerçeği oluşturuyoruz kendi yaşamımızda. Çünkü ona odaklıyız. Yani burada çift yarık deneyinden bahsedebiliriz. İnançlarımız gerçekliğimizi şekillendiriyor. Gözlemci sonucu etkiliyor diyebiliriz. Şöyle, burada iki tane nokta var. Hem neyi gözlemlersek, yani neye odaklandıysak o gerçekleşiyor. Hem de odağımız orası olduğu için, yani doğrulayacak olaylara odaklanıyoruz. Hem de nasıl bir frekansla gözlemliyorsak gerçekliğimiz de o frekansa uygun şekilde oluşuyor. İki nokta. Şöyle diyelim, biz nasıl bir frekansta titreşiyorsak gözlemlediğimiz şey de bizim bu frekansımıza göre şekilleniyor. Çünkü her duygu bir frekans taşıyor. Yani korku, kaygı, öfke, değersizlik, bu gibi inançlar, bu gibi korkular ne yapıyor? Düşük frekanslı olduğu için ve odağımız da bu duygular olduğu için biz hayatımızda sürekli bu duyguları yaşayacağımız şeyleri tasarlamış